Küçük Ayıcık, ormanın derinliklerindeki minik kulübesinde yaşıyordu. Her gece annesi ona yıldızları sayarak uykuya dalana kadar masallar anlatırdı. Ama bu gece annesi çok hastaydı ve ayıcığa masal anlatamayacak kadar yorgundu. Ayıcık annesinin iyileşmesi için sihirli bir bitki bulması gerektiğini biliyordu. Bu bitki gökkuşağı şelalesinin hemen arkasında gizli bir mağarada yetişiyordu. Ayıcık annesine yardım etmek için cesurca yola koyuldu. Ormanda yürürken şarkı söyleyen bir kuşla karşılaştı. Kuş, ayıcığa gökkuşağı şelalesine giden yolu gösterdi. Şelaleye vardığında ayıcık suyun arkasındaki mağarayı buldu. Mağaranın içinde parıldayan sihirli bitki onu bekliyordu. Ayıcık bitkiyi alıp hemen annesinin yanına koştu. Bitkiyi annesine verdiğinde annesi hemen iyileşmeye başladı. Ayıcık annesine yardım edebildiği için çok mutluydu. O gece annesi ayıcığa sıkıca sarılıp ona en güzel masalını anlattı. Ayıcık annesinin sesini dinlerken huzurla uykuya daldı.